Merhaba arkadaşlar, birlikte stand-up oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda da abim var. Stand-up çekeceğimi sözü size söylemiştim. Ne oldu lan?
Evet, sen
Ha evet. Tamam. Oyun yüklendi arkadaşlar. Daha yeni yüklenmedi. Şimdi yüklendi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoma dislike atan var birisi. Kesin Muhammed diyor umarım. Muhammed Ali ya da Muhammed. Yani ikinizden birisi dislike atıyor. Ben biliyorum onu çünkü. Sen ne ara doğdun oğlum?
Şurada doğdum.
Aa, denk geldi. Aa. <laughs> Ben de buradan.
Deagle gel lan.
Deagle mı? Deagle senin baban olsun gel.
Gelecek.
Duvardan geçmiyor mu?
Neredesin sen?
Hadi bak.
Gel Deagle Deagle.
Sen neredesin? Ben evin üstündeyim. Sen de şu karşı yere geçiyor.
Tamam bekle.
Geçtin.
Geçtim.
Hadi. Abi headshot dedim ya. Abi Deagle usta ya. Taramalı gel. Alırım kelleni.
Gel uç gel. Orta gel şurası.
Tamam. Gel. Hadi be. Gel taramalı.
Ben Deagle oynayacağım.
Tamam gel dedik.
Gel bir daha Deagle.
Aynı yere git. Hadi kelleni alırım.
Abi vuramıyorum ki kafana.
Taramalı gel. Neredesin?
Ya kardeşim bak böyle ayıp ediyorsun. Gel AVM. Alabilir miyim? Dur ya sıkma.
Abi ya. Gel Deagle.
Gel. Neredesin? Azrail mi geldi be? Nerede? Biz de 80 puanız abi.
Ben zamanda oynayacağım. Nerede ki ya?
Abi! Ya ses gelmiş olabilir, kusura bakmayın.
Deagle gel. Sen oradasın. Şurada.
Dur ben şuraya geçeyim.
Şurada.
Başla.
Abi göremiyorum ki kafadan yeşil olduğu için.
Lan. Ya abi sen nereye kayboluyorsun anlamıyorum ki. Öl lan.
Gel lan bu gel.
Gel uç.
Bekle ben geliyorum oraya.
Alırız. Gel taramalı.
Gel AVM.
AVM ben.
Bekle ben seni öldüreyim.
Tamam öldürürüm.
Neredesin? Dur sıkma.
Hadi. Hadi öldür beni.
Ben yukarıdayım sen aşağı.
Sen yukarı mı? Dur ben başla deyince. 1, 2, 3.
Canım 14. Abi nasıl vurdu?
Of of of. Ah süre azaldı. Hadi istediğimiz şeyle oynayalım. Gel bak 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 diyorum bak bak diyorum.
Ya abi ya.
Yes arkadaşlar kazandık. Kazandık. Ben bir yıldız abi 0 yıldız. Normalde bir sürü yıldız veriyor normalde.
Bir daha
Tamam. Bir el daha gidiyoruz arkadaşlar. Sonra videoyu kapatırım. Şimdi kaç dakika olmuş bakabilir miyim? 7 ya 7. Bilmiyorum. 12-13 dakika olur. Bak bu da Muhammed Kireç'in hesabı arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Profil diyelim. Profil. Burada profil. Hadi bakalım. Burası olmasın, değiştirebiliyor muyum? Şurası olsun. Hadi bakalım. Şimdi haritamızda daha güzel arkadaşlar. Diğerinden daha iyi. Güzel yani.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumlarınız önemli. Bir de yorum alırım. Arkadaşlar benim için bir like atın ya. Ben counter aldım arkadaşlar. Hatta gel hacı seni AVM kapışalım.
Geldim arkadaşlar. Ama cam sesini çok seviyorum bakın. Cam sesinden duyamıyorum. Çok güzel sesi var. Bakın.
Anam be. Bilerek vurmuyorum. Abi otomatik silahlarla oynayacağız.
Tamam otomatik.
Ha, otomatik dediğim yani hani oyun kendisi veriyorsa ya. Silah veriyor.
Ha.
Sana ne verdi az önce?
Bir şey verdi. Sniper verdi tamam.
Tamam işte ona.
Mal nasıl alacağım artık?
Ne bak lan hayırdır?
Dur. Ha, oyunun kendi verdiği silahla.
Evet.
FAMAS verdi. Gel ben de seni öldüreyim, sana gelen silahla şey yap.
Hı. Neredesin?
Şuraya gel. Buraya.
Geliyorum. Şurada. Dur dur orada dur geliyorum. Çıktım.
Ondan sonra
Hı. Arkandayım.
öyle dur.
Gitti kafadan buraya. Bana pompalı verdi.
Ne? Bana bana.
Anam be ayağını doğru denk getirmeye çalıştım ben buna. Aha. EMP verdi.
AMP mi?
Ha? Neredesin?
Sen neredesin?
Kaçtın mı?
Yo.
Gel buraya çık bir daha. Çık. Baba.
Canın kaç?
53.
Ya.
Dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Bakıp durma abi ikide bir.
Heh, geliyorum.
Abi bana çok kötü silahlar veriyor. Heh.
Abi be hadi be hadi be hadi be.
Şöyle bir şeyini çay
O fena valla. O bak desenime bakın arkadaşlar. Bunu da götürmem. Fena falan. Abi bu silah neden sıkmıyor ya? Sıkıyor da hani adamı vuramadım. Gel abi hani. Baksana abi öldürmüyor adamı. Benim nazar 65. 16 canım kalmış. Ama hala ölmedi.
35 canım kaldı.
İşte hemen diyor.
Hadi ben burada bekliyorum.
Geliyorum. Şuradan gidiyoruz. Şuradan aşağı iniyoruz. Gel. Bana M40 verdi ya. Oğlum oyun verdi silahlarla diyorum, sen ne yapıyorsun?
Abi bu da oynuyor bir.
Ayaküstü bir şey yaptım. Hadi bir noskop. Hadi bir noskop. Ya noskopsuz da olmuyor ki. Bak fenefa. Şimdi bitti. Gel kardeşim. Ben yanlış gittiğim yerden biliyorum. Çok yanlış yerden gidiyorum şu an. <laughs> Şuradan çıkış var mı? Yok. Şuradan geri çıkalım. Tepeye çıkacağız. Şuradan. Şuradan aşağı ineceğiz. Silahımızı alacağız. Ben hala aynı yerden dolaşıyorum değil mi? Yok. Gelmiş.
Arabanın orada mısın?
Hayır. Daha değilim. Daha gelmedim.
Ya seni biliyordum arkamdan çıkacağım ya. Aa bu nasıl bir silah?
O sana ne verdi? Evet. Silah sevmem.
Abi onun kendi verdiği silah da diyoruz sana.
Tamam oğlum sen ne ateş ediyordun belki?
Oha bana P90 verdi.
Hadi 2 dakikaya geliyor.
Arkadaşlar hacı 2 dakikaya geliyor. Onun yerine şöyle saçma sapan ben oynayayım da. Şöyle. Heh.
Arkadaşlar benim AVM'm çekme. Benim silahlarım.
UMP.
Güzel. Bana burada tekme vermiş. Abi tabancayı da değiştiriyorlar lan. Bu arabanın içine girilmiyor mu? Gelsene abi.
Hangi araban? Niye ben gidiyorum?
Ha giriliyormuş. Ben de girilmiyor zannettim.
Kaç canım?
Canım 15.
Şimdi bittim işte.
Buradan geçiyor mu?
Geçiyor mu?
Hayır. Hadi be. Abi yine AVM verdin ya. Deli oluyorum ha. Geliyorum. Gel tabancayı da değiştiriyor gel. Tabancayla oynayalım. Az önce tek nine verdi şimdi bunu verdi. Neredesin? Ha Deagle mı verdi?
Hı.
Vay. Abi bu ne ya? Hiç sevmem bu silahı ya. Abi az önce.
Taramalı mı?
Hı hı. Taramalı sniper. Oo aldım lan.
Bana AVM verdi.
Oh Allah'tan AVM. Abi noskop mu attın?
Hayır.
Normal mi?
Ben,
Aa senin silahtan ya. Bu bende deseni yok. Gel. Çık.
ben çıkmayacağım.
Aha. Biliyorum senin adamı. Ha oğlum bunun dürbünü çok kötüymüş lan. Lan oğlum çok sekiyor bu silah ya.
Onu ben çok güzel kullanırım.
Ben kullanamıyorum.
Aa, bana pompalıyı daha yeni vermişti. Ama bayıldı verelim. Öldüremezsin yani canım. Yasak. Öldürmek yasak. Öldürmek yasak.
Oğlum dur lan bir.
Öldürmek yasak kardeş.
Abi ya bana kötü kötü şeyler veriyor ya.
Gel oğlum, daha yeni mi geliyorsun lan, gel. Gel. Gel var kardeş. Hop, nereden geliyor? Hadi bakayım maç kazandık.
Sadece videonun sonuna kadar.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İyi, iyi, iyi vurdum lan. Hadi görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.